Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Umutlarımızın azaldığını e, söylemem gerekir.
Umutlar azaldı. Maden faciasında üçüncü gün. on sekiz işçi için mucize bekleniyor.
Gelmedi. Emmin oyunu. İkisi de.
on sekiz işçi yer altında. Sanki baraj kapağı açılmış gibi galeri duvarını patlatan tonlarca suyun ocağa doldurduğu yerdeler.
Vallahi. Aa, ama canlar gittikten geri ne işe yarar?
Bakanlara bakılırsa umut da yok gibi. Çalışmalarsa sürüyor.
Ama her ulaştığımız metre bize yeni bir e, tablo çıkartıyor. Ve biz o tabloyu çözmemiz lazım. Oradaki problemi çözmemiz lazım.
Acılı bekleyiş sürerken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Ahmet Davutoğlu dün akşam saatlerinde Ermenek'e gelip maden ocağında inceleme yapıp mahsur kalan işçilerin aileleriyle görüştü. Erdoğan'ın tepkisi işverene ve yemek molasına oldu.
Bu olayın olduğu anda özellikle yemeğin aşağıda yenmesine yönelik baskılar böyle bir sıkıntıyı doğurmuştur.
Bakan Taner Yıldız da maden ocağı şirketi için açıklama yaptı.
İster işveren olsun, isterse kamu. Burada bir e, kusur var ki bu iş, işlem oluyor. Bunun açığa çıkartılmasıyla alakalı kimsenin bir tereddüdü olmasın arkadaşlar. Kimsenin de gözünün yaşına bakmayız. İster uyar olsun, isterse uymayan olsun.
Bakan affetmeyeceğiz dedi ama tüm bu acılara sebep olan madeni işleten Has Şekerler şirketinden kazayla ilgili bu kadar da olmaz dedirten bir açıklama geldi. Şirkete göre gerekli tüm tedbirler alınmış ve bu zamana kadar gerekli denetimlerin tamamı yapılmış ve ocak kanunların emrettiği şekilde işletilmiş. Ve son olarak da şirket içeriden kurtulan kardeşlerimizin bize verdiği bilgiye göre doğal bir afetten bahsedilmektedir ifadesini kullandı.
Bir şey olmaz demesinler. Bir şeye satılmasın bu memleket.
Başbakan Davutoğlu ise göçükte kalan işçilerden Hüseyin Gültekin'in yeni doğan bebeğini ve eşini ziyaret etti.
Bebek de dünya tatlısı bebek. Allah inşallah.
İsim koymamışlar henüz efendim.
Daha koymadılar ama koyacaklar inşallah.
Annenin durumu nasıl?
Anne de gayet sıhhatli. Gayet sıhhatli. Allah hayırlı uzun ömür versin.
Ancak bu ziyaretler acıları bitirmiyor. Çünkü aileler acılı. Muhalefete de sesleniyorlar.
Nerede muhalefet? Nerede bu devlet? Devletten bu kadar gittik de muhalefet gelsin. Muhalefet gelsin, muhalefet.
Öte yandan gece boyu devam eden su tahliyesi işlemleri sayesinde su düzeyi yaklaşık yirmi metre düştü. Sabah saatlerinde ocakta biriken su nedeniyle galeride çökmeler görülebildiği belirtilirken sağlamlaştırma çalışmalarına da ağırlık veriliyor. Kömür ocağında mahsur kalan on sekiz işçinin yakınları Kızılay çadırlarında beklemeyi sürdürüyor.
Dediğimize kusura bakmayın, yardımcı olun. Siz bizim yerimiz olsanız ne olursunuz?
Tabii anacığım, tabii anacığım. Estağfurullah anacığım, ne demek anacığım, ne demek, ne demek.